Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Petroff açılışını göstereceğim. İyi seyirler. E4, E5, at F3, at F6. Burada arkadaşlar 3 tane devam yolu var. D4, at çarpı E5 ve at C3. İlk olarak size arkadaşlar burada at çarpı E5'i göstermek istiyorum. At çarpı E5, D6, at F3, at çarpı E4, at C3, at çarpı C3, D çarpı C3, D5, fil F4, fil D6, fil çarpı D6, vezir çarpı D6, fil D3, rok ve rok. Arkadaşlar bu konum gayet eşit bir konum. Bundan sonra sizin oyun gücünüze bağlı arkadaşlar. E4, E5, at F3, at F6, at çarpı E5'e burada arkadaşlar neden at çarpı E4 alamıyoruz diye sorabilirsiniz. At çarpı E4'e vezir E2, E4'teki atı istiyorum. At F6'ya at C6 gibi bir güzel bir hamle var arkadaşlar. At C6'dan sonra hem şah çekiyoruz hem de D8'deki veziri istiyoruz. File 7 veya vezir E7 de olabilir arkadaşlar. At çarpı D8, şah çarpı D8'den sonra bir vezir öndeyiz. Bundan sonra sizin oyun gücünüze bağlı ve bunu büyük ihtimalle kazanırsınız arkadaşlar. Peki burada at çarpı E4'e, vezir E2'ye, D5'e ne var? D5'e de arkadaşlar burada piyonlu atı isteyeceğiz. D3, at F6, at C6, fil E7, at çarpı D8, şah çarpı D8. Burada da bir vezir öndeyiz arkadaşlar. Bu konumda beyaz için gayet güzel bir konum. At F6, son hamle. D4, at çarpı E4, D çarpı E5 de olur, at çarpı E5 de olur ki at çarpı E5 daha iyi bir hamledir arkadaşlar beyaz için. At çarpı E5, D5, fil D3, fil D6, rok ve rok. Arkadaşlar bu konumdan sonra çok eşit bir konum. Bundan sonrası sizin oyun gücünüze bağlı arkadaşlar. Tabi buradaki temel fikirleri de göstereyim. Arkadaşlar bir kere şuradaki güzel karelere gördüğünüz gibi atlar yerleşmiş. Bu atları buradan kovmalısınız. Kale 1, F3, yani kısaca bu atı buradan kovacaksınız. Sonra bu atı sağlama alacaksınız. Buradaki fikir de bu arkadaşlar.
Evet, hemen başa aldım. At C3, at C6, fil C4, fil C5, D3, rok, fil E3, fil B6, rok, D6, H3, H6. Arkadaşlar bu konumdan sonra gene gayet eşit bir konum. Bu açılış zaten güzel ve böyle konumsal fikirlerin oluştuğu bir açılıştır arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.